Mera ıslah ve amenajman projesi ile Diyarbakır'da bitki örtüsü, toprak ve doğal kaynakların korunması amaçlanıyor. 2022 yılına kadar sürmesi planlanan proje kapsamında Sur ilçesinde üreticilere gübre dağıtıldı. Yaklaşık 2500 dekar alanda gübreleme yapıldı ve çiftçilere 8500 kilogram fiğ tohumu desteği verildi. Gübre dağıtımı için üreticilerle bir araya gelen Diyarbakır İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Ertan Atalar, projeyle önemli büyüklükte bir alanın meraya kazandırıldığını söyledi.
Şu an gördüğümüz alanları daha önce hazineyken meraya çevirdik ve uygulama kapsamında da ıslah projesi uyguluyoruz. Burada yaptığımız gübreleme çalışmaları, gübreleme çalışmaları ile beraber orada daha iyi bir ot verimli olmasını sağlayacağız. Ve böylelikle 1998 yılından bugüne 2019 yılı sonuna kadar geldiğimiz noktada Diyarbakır ilindeki meralarda mera alanının dışına çıkartılan alanlar ve meraya yeni ilave edilen alanların toplamı göz önünde bulundurulduğunda yeni 36 bin dekar alan meraya kazandırılmış ve Diyarbakır'daki mera varlığı 36 bin dekar arttırılmıştır.
Meraların ıslahı ile birlikte tarıma kazandırılan alanlarda yem bitkisi yetiştiriciliği de başladı. Projenin tamamlanması ile birlikte bölgede hayvancılığın da önemli bir gelişme göstermesi bekleniyor.
Kaba yemin karşılandığı alanlardan bir tanesi meralar. Meralardaki bitki örtüsünün hayvanların sevdiği yemlerin yetiştirdiği bir alana dönüştürmemiz gerekiyor ve bu yaptığımız çalışmalarda hayvanların protein ihtiyaçlarını karşıladıkları en çok sevdikleri ürünü, yem bitkilerini özellikle meralarda doğal aşılamayla gerçekleştiriyoruz. Ama bunun yanı sıra da kültür alanlarında tarımı kültürel olarak yapılmak üzere korunga ve yonca, sulu alanların içerisinde yonca ve ayrıca silajlık mısır ekimlerini de ayrıca teşvik ediyoruz. Dekar başına bunlara bakanlığımız olarak biz bunlara her dekar başına da destek sağlıyoruz.
Mera ıslah projesi Emirli köyündeki atıl arazilerin adeta can suyu oldu.
Burası 2 sene öncesine kadar hazineydi. Hazineydi, işgal etmeye çalıştılar. Gencan muhtarıyla beraber başvurduk mera için. Sağ olsun İl Tarım Müdürümüzle ekibiyle beraber meraya çevirdiler. Yani şu an bütün mesela köy hem Erimli hem Gencan iki köyde mesela hayvan sahipleri hepsi memnundur bu projeden. Bura mera olmasaydı şu an mesela hayvanlarımız yarıya düşmüştü. Hem bizim hem Gencan'ın. Yani başka gideceği bir yer yoktu. Yani buranın sayesinde yani yavaş yavaş çoğalıyor.
Surlu üreticiler meralarda yapılan ıslah çalışmalarından ve gübre desteğinden oldukça memnun.
Çok güzel bir şeydir. Çok güzel bir projedir. Teşekkür ederiz müdürümüze. Yani geçen 2 sene önce de burada bu şeyler hep onların sayesinde şey oldu, mera oldu. Yoksa mera yoktu.